Yine belediyelerimizle birlikte e, hizmetlerimizi yapmaya gayret gösteriyoruz. Malumlarınız olduğu üzere Kaynarca Atık Su Arıtma ve Kanalizasyon İnşaatı SUKAP kapsamında yapılmaktadır. SUKAP kapsamında nüfusu yirmi beş binin altında olan belediyelerimizin altyapı yatırımlarının yüzde ellisi hibe olarak tahsis edilmekte, yüzde ellisi de İller Bankası tarafından uzun vadeli kredilendirilmektedir. Bu projede tabii hem ihale yaptık hem de yapı denetimini SASKİ Genel Müdürlüğümüzle birlikte yapıyoruz. Ben sözlerimi fazla uzatmadan bu tesisimizin inşallah hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Efendim Sayın Bölge Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli misafirlerimiz, efendim her programımızda olduğu gibi, her açılışımızda olduğu gibi bugün de bizleri yalnız bırakmadılar. Çok kıymetli muhtarlarımız da aramızdalar. Kendilerine de programımıza hoş geldiniz diyoruz efendim. En kalbi muhabbetlerimize selamlıyoruz. Ve şimdi de konuşmalarını yapmak üzere bugün ev sahipliğinde burada toplanmış bulunuyoruz. Kaynarca Belediye Başkanımız Sayın Murat Kefli'yi davet ediyorum. Sayın Başkanım buyursunlar lütfen.
Şehrimizin mimarı abimiz gündüz gece Büyük Ekrem Yüce Beyefendi, Büyükşehir Belediye Başkanımız, çok değerli Erenler Pamukova Belediye Başkanlarımız, çok değerli İller Bankamızın İstanbul Bölge Müdürümüz, projemizin baş mimarlarından SASKİ Genel Müdürümüz Yiğit Bey, çok değerli il başkan yardımcılarımız, kadın kollarımızın il başkanları, ilçe başkanları, değerli muhtarlarımız, muhtarlar dernek başkanlarımız, çok değerli büyükşehirimizin bürokratları, çok değerli hemşerilerimiz. Bugün Kaynarca'mızın bayramı. Bu proje için tam on beş yıllık bir emek var, on beş yıllık bir mücadele var. Bu mücadelenin sonucunda şükürler olsun çalışmalarımız başladı. Bu çalışmada büyük emeği olan başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza, SASKİ Genel Müdürümüze, müteahhit firmamıza, müteahhit firmamız da sağ olsun gece gündüz çalışıyor. Firmamıza sonsuz teşekkür ediyoruz.
Değerli hemşerilerim, Kaynarca'mızın en önemli sorunlarından olan yol sorunumuza Büyükşehir Belediye Başkanımız güçlü bir ihaleyle beş Eylül günü ihalemizi yaptık. İnşallah önümüzdeki günlerde bu müjdeyi de verelim başkanımızdan önce. Önümüzdeki günlerde asfaltımız da başlayacak. Bütün dünyanın sıkıntılı olduğu, ekonomik sıkıntıların, siyasi sıkıntıların had safhada olduğu bir dönemde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde Türkiye gerçekten devasa hizmetlere imza atıyor. Kaynarca'mızda devasa hizmetlere imza atıyor. Bu da tamamen ilimizin, Ekrem Başkanımızın, il başkanımızın, milletvekillerimizin, Vali Bey'imizin birlikte hareketiyle yine sizlere bir müjde veriyoruz. Kaynarca Seyran Deremizi, İl Başkanımızın, Ekrem Başkanımızın, milletvekillerimizin güçlü desteğiyle otuz yedi milyon rakamla inşallah önümüzdeki günlerde derenin ıslahı ihale olacak. Bu da bütün Kaynarcalı hemşerilerimize müjde olsun. Bunlar arkadaşlar tamamen sıkıntılı bir ortamda. Ne mutlu bize ki geçmiş dönemlerde böyle ortamlarda işçisinin maaşını veremeyen belediyelerden üç gün önce Sakarya Büyükşehir Belediye'miz SASKİ'mizle birlikte üç katrilyonluk bir ihaleye imza attı. Darıçayırı Barajı, bu baraj Kaynarca'mızın da elli yıllık, yüz yıllık içme suyu sorununa kesin çözüm olacak. Bu noktada da Büyükşehir Belediye Başkanımıza, SASKİ Genel Müdürümüze sonsuz teşekkür ediyoruz. Tüm çalışanlara, tüm emeği geçenlere. Ferizli Belediye Başkanımız aramızda, kendilerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Bütün katılımcı arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Bugün bizim en mutlu günümüz. Müteahhit firmamıza da teşekkür ediyoruz. O da gayretli bir şekilde çalışmalarına devam ediyor. Sayın Başkanım, Allah başımızdan eksik etmesin. İller Bankası Genel Müdürümüze, Bölge Müdürümüze de teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Efendim, Sayın Kaynarca Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Çok kıymetli misafirlerimiz, değerli basın mensupları. Efendim, kendileri şöyle ifade ediyor. Su akar, Büyükşehir Belediyesi yapar. Sağlam bir şehir, sağlam bir altyapıyla inşa edilir. Efendim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızı bizlere hitap etmek üzere kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Sayın Başkanım buyursunlar lütfen.
Çok saygıdeğer İller Bankası Bölge Müdürüm. Çok değerli misafir Erenler Belediye Başkanım. Çok kıymetli yine toprağım Pamukova Belediye Başkanım. Çok kıymetli İl Başkan Vekilim ve Kaynarca Koordinatörümüz. Çok değerli Hanım Kolları İl Başkanımız ve ilçe başkanımız, idare heyeti ve Kaynarca koordinatörleri. Çok değerli Ferizli Belediye Başkanım, çok kıymetli çalışma arkadaşlarım, Muhtarlar Derneği Başkanımız, Kaynarcalı muhtarlarımız, kıymetli katılımcılar, değerli bürokrat arkadaşlarım ve çok kıymetli bugünkü bu projeyi hayata geçirmek için gerçekten kendi işiymiş gibi, ki kendi işin aynı zamanda özveriyle çalışan müteahhit kardeşimiz. Müteahhitimiz Bingöl Milletvekilimizin çok yakını. Özellikle bana aman benim kardeşime sahip çıkın, çok değerli insandır dedi. Gerçekten öyle olduğuna bize şahidiz. Çünkü biz işe bakmadan bizden daha çok çalışıyor. İnşallah Kaynarca'mız için bir şans olduğunu, alnakıyla bu ihaleyi alıp şans olduğunu buradan tekrar ifade etmek istiyorum. Çok kıymetli basın mensupları, her birinizi Kaynarca'nın bu güzel gününde, bu bayramında sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Çok kıymetli kardeşimiz Kaynarca Belediye Başkanım zaten söylenmesi gerekenleri özetledi. Pek de bana bir şey bırakmadı. Bölge müdürümüz de ana teknik olarak olayı özetledi. Bu arada tabii ki Kaynarca Belediye Başkanımızın ihtiramlı sözleri, insanız. Biz onu şöyle alıyoruz. Biraz daha yükümüzü arttırdı. Niye yükümüzü arttırdı? Yani her şeyin bir bedeli var. Ne demişler? Marifet iltifata tabidir. Eğer sen yapılanları, yapılacakları takdir edersen bil ki artar. Cenab-ı Mevlam bile ne diyor? Kendi yarattığı kullar için şükredin, şükrünüzü arttırayım, bereketinizi arttırayım, nimetinizi arttırayım diyor yani. İnsanlar birbirine teşekkür etmekten aciz olması kadar aciz bir iş var mıdır? Yapılanları görmek lazım. Yapılmayanlar konusunda da tabii ki gayret göstermek lazım. Bizim Kaynarca'mız göz nurumuz. Yani bütün ilçelerimiz göz nuru ama Kaynarca'mız ayrı bir yeri var. Kaynarca yıllardan bu yana altyapı, Sayın Başkanımız ifade ettiği gibi altyapısı yapılmamış. Bir şehir kuruluyor, şehrin altyapısı yok. Orası şehir kategorisine girmiyor. Bir şehir yapılıyor, üst yapısı yok.
Üst yapısı ve alt yapısı olmayana şehir diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ama artık, artık Kaynarca yıllar sonra şehir olmuştur, şehir olmaktadır. Hayırlı olsun inşallah. İlk kanalizasyon ve arıtma tesisi projesi gördüğünüz gibi yüz yirmi milyon T L'lik ciddi bir yatırım. İnşallah bu artık Kaynarca'mızın en önemli sorunlarından bir tanesini halletmiş oluyoruz. İkincisi asfalt. Kaynarca'da zaten biz iki bin yirmi üç yılının içinde seçimlere kadar grup yollarında asfaltlamayacağımız yol hemen hemen bırakmayacağız dedik. Yani biraz kalsa da mümkün olduğu kadar yüzde doksanını en azından tamamlayacağımızı ifade ettik. Kaynarca'nın şu anda grup yol olarak tamamı programa alındı ve tamamı yapılıyor. Ben grup yolların asfaltlarında Kaynarca'mıza hayırlı olması temenni ediyorum. Onlar için ayrı bir tören yapacağız. Bunun yanında tabii ki belediyemizin bünyesinde olan yollar var. Onun kontrolünde, onun ukdesinde inşallah biz işbirliği halinde, biz böyle büyük şehir, ilçe şehir diye bir şey yoktur. Karşılıklı dayanışma halinde inşallah belediyemizin o ukdesinde olan yollarına da elimizden gelen desteği vermeye gayret göstereceğiz. Yani Kaynarca ne istiyorsa sonuna kadar kapılar açık. Açık. Elhamdülillah. Evet, bu temellerle tabii ki bunun yapılmasında en büyük paylardan bir tanesi de bizim Çevre Bakanımız, İller Bankası Genel Müdürümüz ve Bölge Müdürümüz. Onların himmeti, onların onayı, onların bu konuda bize hadi yürüyün demesi olmasaydı yapamazdık. Biz gözyaşı döktük, talep ettik, ihtiyaç bildirdik. Bakanım çok sıcak baktı gerçekten ve hayretle kaldı. Dolayısıyla İller Bankası Genel Müdürü de çok değerli bir arkadaşımız. O da çok zor şartlardayız. Hele Sakarya'ya İller Bankası olarak kredi vermek, İller Bankası olarak yatırım yapmak olacak iş değil demelerine rağmen bu çok önemlidir, bu elzemdir, sizin için helal olsun deyip bize yüz yirmi milyon liralık bu yatırımı hibe ettiler, destek verdiler. Onun için ben bölge müdürümüze, genel müdürümüze ve bakanımıza hasreten huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Değerli katılımcılar, emeği geçen bu arada herkese ki bu konuda ilçe başkanımız ve belediye başkanımıza çok ısrarlı oldu gerçekten. Zaman zaman küsme derecesine geldiler. Yani zaman uzuyor, bizim plan dahilinde uzuyor aslında. O detayı bilmediği için zaman zaman küsme derecesine kadar geldiler yani. Haklılar. Yani haklılar çünkü devamlı söylüyor, devamlı söylüyor, devamlı söylüyor. E buradan Kaynarca'dan çıkınca Adapazarı işim var. E öyle bana uğrayacak, öyle işe gidecek.
Niçin uğruyorsun? İşte malum yapılması gereken olayları hatırlatmak babına. Bize şeref duyuyoruz tabii kendisinden. İnşallah bundan böyle daha çok ilişkilerimiz artacaktır. Yine söylüyorum, biz kardeşler olarak Kaynarca'mız için ne gerekiyorsa yapılacaktır. Üçüncü büyük projede malum bu her yağmurda tüylerimiz diken diken olan, her yağmurda eyvah Kaynarca'da yine ne tür sorun var dediğimiz bu kanal. Kanalın temizlenmesi, kanalın ıslah edilmesi. O da müjdeli bir haber. Bu da bugün veya dün bu haber e, belirlendi. O da otuz beş milyon T L'lik bir yatırım. İnşallah bu yatırımla beraber artık Kaynarca'da yağmur suyu aldığı zaman endişe inşallah etmeyeceğiz. İnşallah etmeyeceğiz. En azından tedbirler alınmış olacaktır. Yani Kaynarca'mızın üç ana temel sorunu bugünden itibaren tamamlanıyor. Emeği geçen, katkı sağlayan, hizmet veren herkese ben teşekkür ediyorum. Kimin duası var, kimin temennisi var, kiminin teşviği var, kiminin desteği var. Var yani, herkesin bir katkısı var. Dolayısıyla Allah bu katkısı olan bütün arkadaşlarımızdan razı olsun. Kendilerine daha çok versin inşallah. Değerli katılımcılar, Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak çalışmalarımıza gerek şehrimizin, gerek hemşehrimizin ihtiyaç duyduğu her noktada olmaya çalışıyoruz. Halka hizmet, hakka hizmettir prensibini sürdürüyoruz. Çok eski bir sloganımızdı. Bu sloganımızı sürdürüyoruz. Düsturuyla, gönül belediyeciyle bu kapsamda yedi yirmi dört demeden iş başındayız. Zaman mefhumu yok. Yani bizde saat bitmiş, mesai bitmiş, şu olmuş, öyle bir şey yok. Zaman mefhumu yok. yirmi dört saat. Hele ben gece saat üçte dörtte çalışan arkadaşları duyduğum zaman tebrik ediyorum onları. Zaman zaman arıyorum. Neredeyiz? Akom'dayız. Toplantı aferin diyorum. Tebrik ediyorum. Ben de geliyorum diyorum. Saat dörtte tebrik ediyoruz yani. Böyle oluyor bu işler. Dolayısıyla arkadaşlarımıza gerçekten gayretli, büyük bir özveriyle Sakarya'ya hizmet etmenin bahtiyarlığını hep birlikte yaşıyoruz. Değerli katılımcılar, önceliğimiz her daim hemşehrilerimizin huzurlu, güvenli ve konforlu bir yaşam sürmelerini oluşturmaktır. Kaynarca'mızda göreve geldiğimiz günden bu yana kırk ayda yaptığımız bazı projelerden bahsetmek istiyorum. Kaynarca'da otuz dokuz ayda yol bakım ve yapım çalışmaları için toplam dokuz milyon kırk iki bin T L yatırım yaptık. Yani bu arada da Kaynarca'ya es geçmedik yani. Parça parça yatırımlarımız devam etti. otuz bir kilometreye tekabül eden otuz bin sekiz yüz altmış dört ton asfalt çalışmasını Kaynarca'mıza bugüne kadar gerçekleştirdik.
Kaynarca Belediyesi ile işbirliği halinde yapılan asfalt protokolü ile dokuz milyon T L karşılığında yirmi bin iki yüz altmış T L ton asfalt ile Kaynarca Belediyesi sorumlu olan on altı kilometre yolun üst yapısı yenilenmiş oldu. Kaynarca içme suyu ve yağmur suyu yatırımları Kaynarca'da üst yapı çalışmalarının yapılacağı bölgelerde, yeni imar bölgelerinde ve sık sık arıza yapan kısımlarda altmış beş kilometrelik içme suyu hattı inşa ettik ve yeniledik. Ayrıca iki nokta üç kilometrelik yağmur suyu hattında döşemiş olduk. İçme suyu ve yağmur suyu hatları için toplam sekiz milyon dört yüz elli bir bin liralık yatırımı gerçekleştirdik. Değerli katılımcılar, malumunuz sağlam bir şehir sağlam bir altyapı ile inşa edilir. Biz de bu düşünceyle yola çıkarak Kaynarca'mızda bir arıtma projesini şu anda hep birlikte gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Sakarya'mızın sekizinci arıtma tesisi olan on bin metrekarelik alandaki Kaynarca Atık Su Arıtma Tesisi ile entegre olacak kırk bin metrelik kanalizasyon hattımız on sekiz bin kişilik nüfusa hizmet edecek şekilde projelendirilmiştir. İlerleyen yıllarda nüfusa bağlı olarak ihtiyaç duyulması halinde tesisimizin kapasitesini arttıracağız. Tesisimiz şu anda günde üç bin metreküp atık su arıtabilecek kapasiteye ve son teknoloji arıtma sistemlerine sahiptir. Kaynarca arıtma tesislerinde kullanacağımız son teknoloji cihazlarıyla bölgenin atık sularını en temiz haliyle doğaya yeniden deşarj edeceğiz. Ekiplerimizin özverili çalışmaları sonucu meydana gelen tesisimizin elli yıl sonrasında bile hizmet etmesini amaçlıyoruz. Kaynarca'mız için önemli olan bu projenin toplam maliyetini yansıda gördüğünüz gibi yüz yirmi milyon T L'dir. Değerli misafirler, Kaynarca'da doğayı ve çevreyi koruma altına alacağımız kanalizasyon hattının şehrimiz için hayırlı olmasını Cenab-ı Mevla'dan niyaz ediyorum. Bu duygularla yapılan hizmetlerin ilçemize, şehrimize, insanlığa hayırlı olması temenni ediyor. Artarak hizmetlerimizin devam etmesini Cenab-ı Mevla'dan dua ediyorum, niyaz ediyorum bu duygularla. İnşallah yakında bahsettiğim gibi üst yapının töreni yapılacak. Ondan sonra da kanalın inşallah töreni yapılacak ve Kaynarca'mızda sık sık törenlere alışacağız Allah nasip ederse. Bu duygularla sizleri bir kez daha sevgi, saygıyla selamlıyor. Kainatın ve kevnatın yaratıcısı Cenab-ı Mevlam'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'na şükranlarımızı sunuyoruz. Kendisini bir süre daha sahnede ağırlamak istiyoruz efendim. Efendim beton butonumuza, butonumuza Bismillah diyerek bastık. Kaynarca'mıza, şehrimize hayırlar getirsin efendim inşallah. Efendim Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza inşaatımız tüm şehrimize, tüm
Hayırlı olsun başkanım. Allah en kısa zamanda tamamlamayı nasip etsin inşallah. Amin. Allah razı olsun. Bizim çok büyük mutluluk. İnşallah. Gerçi başkanın mutluluğu büyük bir yatırım. Zaman zaman bana biraz sen istemek ama gelmediği için.